Hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin 19. Genel Kurulu'na başarılar diliyorum. Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne kuruluşundan bugüne kadar emek vermiş, katkı vermiş herkese, yönetici arkadaşlara, mensuplara burada şükranlarımı ifade ediyorum. Hayatını kaybetmiş dostlarımıza Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Tim mensuplarına, onlarla birlikte ülkemizdeki tüm ihracatçılara başarılarından dolayı ben her fırsatta gerek şahsım, gerek ülkem, gerek milletim adına teşekkürlerimi sundum. Allah'ın izniyle ihracatçılarımıza yine her fırsatta teşekkür etmeye devam edeceğim. Bu süreç bir azim, bir kararlılıkla devam ediyor ve bunu bizzat yaşayan, bizzat gören bir başbakan olarak. Evet, sizler Türkiye'nin bugünlere ulaşmasına çok büyük katkı sağladınız. 1923 yılı sonunda daha henüz 2 aylık bir ülke olan Türkiye'nin ihracatı 50 milyon 790 bin dolardı. 2002 yılında, yani 79 yılda Türkiye'nin ihracatı ancak 36 milyar dolara ulaşabilmişti. Sizler işte bu 36 milyar doları aldınız ve 2011 sonunda bu rakamı 135 milyar dolara, bugün itibariyle dünkü rakamı söylüyorum, 140 milyar dolara çıkardınız. Bu büyük başarınızdan dolayı hepinizi tek tek kutluyorum, tebrik ediyorum. Türkiye'ye, aziz milletimize bu başarıyı, bu sevinci yaşattığınız için sizleri kutluyorum. Engel tanımadığınız, sınır, bahane, mazeret tanımadığınız, uzak, ücra demediğiniz, 10 yılda ihracatı 4 kat artırdığınız için her birinize bugün bir kez daha şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyor. Her birinize teşekkür ediyorum. Bakınız dün İstanbul'da Dünya Ekonomik Forumu'nun Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Avrasya Zirvesi'nin açılışını gerçekleştirdik. Bugün de devam eden bu zirve için dünyanın birçok ülkesinden devlet ve hükümet başkanları, bakanlar, iş dünyasından önemli temsilciler, uluslararası firmaların üst düzey yöneticileri İstanbul'a geldiler.
Dün gerek açılış oturumunda, gerek gün boyu gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde Türkiye'nin uluslararası çevrelerde müthiş bir ilgi odağı olduğunu bir kez daha müşahede ettik. Açık söylüyorum. Dün bir kez daha bu ülkenin başbakanı olmaktan, bu ülkenin bir vatandaşı olmaktan çok büyük gurur duydum. Herkes Türkiye örneğini konuşuyor. Herkes CEO'lar vesaire Türkiye'nin küresel krizdeki duruşunu, bu krize karşı aldığı önlemleri, bu krize karşı gösterdiği başarıyı konuşuyor. Gün boyu görüştüğümüz, konuştuğumuz herkes bu başarının altında yatan nedenleri, bu başarının kaynaklarını bizden öğrenmek istiyor. Açıkçası bugün takdirle izlenen, bizim de milletçe gurur duyduğumuz Türkiye tablosunun en önemli aktörleri şu anda bu salondadır. Bu salondaki arkadaşlarımız, burada olmayan binlerce, milyonlarca vatandaşımız el birliği, gönül birliği yaparak, heyecanla işlerine sarılarak işte tüm dünyada bu başarı timsali olarak gösterilen tabloyu meydana getirdiler. Bakınız bu noktada geçtiğimiz 10 yıl boyunca hükümet olarak biz gerçekten yüreğimizi burkan hadiselere de şahit olduk. 2002 sonunda hükümeti devraldığımız andan itibaren yurt içinde birileri sürekli karamsarlık, sürekli umutsuzluk, bunun yanında sürekli belirsizlik pompaladı. Hatırlayın, elde ettiğimiz her başarıya kulp takanlar oldu. Elde ettiğimiz her başarıyı burada Türkiye içinde millette aramak yerine gittiler uluslararası konjonktürde aradılar. Elde edilen başarıların geçici olduğunu söyleyenler oldu. Sürekli riskleri öne çıkaranlar oldu. Kriz tellallığı yapanlar, hatta ekonomik kriz duasına çıkanlar oldu. Maalesef yurt içinde ekonomi kötülendiği kadar yurt dışına da Türkiye ile ilgili yanıltıcı bilgiler aktarıldı. Dünyada Türkiye'yi izleyenlere yanlış izlenim vermek için maalesef her türlü girişim yapıldı. Bunu yapanlar sadece bizim hükümetimize, bizim partimize değil, aslında sizlere, sizin gibi başarılı iş adamlarına, topyekün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına haksızlık ettiler.
Ama bunların hiçbirine prim vermedik. Hiçbirine eyvallah demedik. Yere sağlam bastık. Kararlı yürüdük. En önemlisi de birlikte yürüdük ve işte bugünlere ulaştık. Türkiye'nin ekonomideki başarıları noktasında hala tereddütleri olanlar var mı bilmiyorum. Artık Türkiye'nin başarılarına kulp takmak için uluslararası konjonktürü de kullanmak suretiyle olumsuz istikamette bir şeyler yapmak isteyenler var mı bilmiyorum ama ne yaparlarsa yapsınlar alacakları netice yok. Zira küresel kriz deyim yerindeyse şu anda dünyayı kasıp kavuruyor. Bu en büyük maliyetli küresel kriz sürecinde biz %8,5 büyüyerek ihracatta Cumhuriyet tarihimizin rekorlarını kaydederek hatta çok daha büyük hedefler belirleyerek yolumuza devam ediyoruz. <clears throat> Burada şunu da ifade etmek durumundayım. Bakın Sayın Genel Başkan geçtiğimiz hafta çıktı bir televizyon programında Yunanistan ekonomisinin Türkiye ekonomisinden daha iyi olduğunu ifade etti. Değerli arkadaşlar, gerçekçi olalım. Yani kalkıp nüfusunu bile sağlıklı bir şekilde açıklamayan bir ülke, sadece nüfusu azaltmak suretiyle kişi başına milli gelirini fazla gösterme gayreti içerisinde olan bir ülke, sorun bakalım satın alma gücü bu insanların nedir? Ve şu anda Euro'dan 100 milyar avro dilenerek ayakta durmaya çalışan bir ülke Türkiye'ye örnek olabilir mi? Şu anda adalarını satmaya kalkan bir ülke Türkiye'ye örnek olabilir mi? Ve Türkiye şu anda Standby anlaşmasını bir kenara koymuş. 23,5 milyar dolar IMF'ye olan borçla biz Türkiye'yi devraldık. Ama şu anda 1,7 milyar dolar bizim IMF'ye borcumuz var. İşi buraya getirdik. Arkadaşlar, Merkez Bankamızın kasasında 20 milyar dolar var. Ama şu anda 92 milyar dolar Merkez Bankamızın döviz rezervi var. Yunanistan'ın acaba Merkez Bankası'nda ne var? IMF'ye olan durumu ne? Avrupa Birliği'ne karşı olan durumu ne? Nasıl olur da biz Yunanistan'la şu anda Türkiye'yi savunuruz ya? Olacak iş mi bu? Kargalar bile güler buna.
Bence bunlara gerek yok. Yani biz iktidarıyla, muhalefetiyle el ele omuz omuza vermemiz lazım ki bu sıçrama devam etsin. Kıskanmaya gerek yok. 230 milyar dolar milli geliri vardı bu ülkenin 10 yıl önce ama şimdi 772 milyar dolar milli gelirimiz var ya. Yunanistan'ın nüfusu azalıyor. Bizim ise her yıl nüfusumuz 1 milyon artıyor. Ve ben daha fazla artmasını da istiyorum, onu da söyleyeyim.